Ziya!
On metre değilse de beş metre var.
Benim şu vaziyetim ne? Ben yok da olabilirdim, tamam mı? Mücadelemle kazandım ben. Ben biraz güçlü olmasaydım şu anda ben yoktum. Bir, birisi kendini savunamasaydı gittiydi. Kim verecek bunun hesabını?
Hadi şu aslan avını anlat.
Ha evet. Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken birden onu gördüm.
Ne?
Aslanı!
Aslan!
Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah, boyu on metre.
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya!
On metre değilse de beş metre var.
Ziya!
Yani aslan kadar aslan. Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Ulan!
Eyvah, sonra?
Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı, açtım.
Sonra amca?
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm, öldürdüm abi.